yirmi bir yıllık başarı hikayemizin en önemli aktörlerinden birisi İzmir, sadece Ege'nin değil, Türkiye'nin de incisi durumunda. Burası benim ikinci memleketim. Büyüdüğüm, yetiştiğim, üniversite dönemine kadar hayatımın büyük bir bölümünü geçirdiğim topraklar. Ballıkuyu'nun, Basmane'nin sokakları, hayatın zorluğu, mücadeleyi öğrendiğim, beni bugünlere hazırlayan mekanlar oldu. Bu sebeple İzmir'in benim için her zaman yeri ayrıdır ve benim için özeldir. yirmi bir yıldır olduğu gibi bugün de aynı hassasiyetle başta çalışma hayatı olmak üzere her alanda vatandaşıyla, halkıyla iç içe olan, kronikleşmiş ne kadar sorun varsa tek tek çözen bir yönetim anlayışıyla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bugüne kadar sahadan gelen hiçbir haklı talebi geri çevirmedik. İşçimizi, emekçimizi, işverenlerimizi, yatırımcılarımızı, üretimcilerimizi mağdur etmemek için gerektiğinde elimizi taşın altına koymaktan hiçbir zaman çekinmedik.